Türkiye'yi geziyoruz. Diyarbakır'dan başladık. Elazığ'a gittik. Elazığ'dan Malatya'ya gittik. Adıyaman'a gittik. Kahramanmaraş'a gittik. Kayseri'ye geldik. Her gittiğimiz yerde konu net. Geçim sıkıntısı, hayat pahalı. Herkesin problemi bu. Herkes ayın sonunu getiremediğinden şikayetçi. Esnaf satış yapamadığından şikayetçi. Bir bu konuyu dinledim. Bir de sığınmacıları ne zaman göndereceksiniz? Başka ikinci bir konuyla karşılaşmadım. Hemen hemen sadece bu ikisi. Peki Türkiye'de siyasetin gündemine bakıyoruz. Cumhur İttifakı diyor ki partili Cumhurbaşkanlığı devam etsin. Ya partili Cumhurbaşkanlığı ile Türkiye batıyor. 2018'de dolar 4,5 liraydı. Şimdi dolar 19 lira oldu. Erdoğan batırıyor memleketi. Bu durum gidişat gidişat değil. O zamanlar ben Erdoğan'ı bir daha seçerseniz dolar 10 lira olur demiştim. Bana gülmüşlerdi. Dolar nasıl 10 lira olur diye. Ben şimdi milletimize söylüyorum, Erdoğan'ı bir daha seçerseniz dolar 50 lira olur. Bu Erdoğan'dan kurtulmalıyız. Bu yönetimden kurtulmalıyız mutlaka. Ama altılı masaya bakıyorum. Biz partili cumhurbaşkanı istemiyoruz diyoruz. Onlar da diyor ki parti başkanından emir alan cumhurbaşkanı olsun. Altısı bir araya gelecekmiş. Karar vereceklermiş. Cumhurbaşkanı da şak diye yapacakmış. Ya böyle bir cumhurbaşkanı olabilir mi? %2 oy almış partinin genel başkanından emir alan %50 artı 1 almış cumhurbaşkanı olur mu? Ne partili cumhurbaşkanı olsun, ne parti başkanından emir alan cumhurbaşkanı olsun. Memleketin evladı olsun ya. Biz bunların ikisinde de yokuz. Ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan gidiyoruz biz. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyoruz. Bu ülkenin iktidar sorunu olduğu kadar muhalefet sorunu da var. Toptan göndermemiz lazım bunları. Toptan bir temizlik yapmamız. Erdoğan'ın demokrasi sicili bozuk. Erdoğan tek adam. Yargı elinde, yasama elinde, yürütme elinde, mahkeme emrinde. Ama altılı masadakilerin de demokrasi sicili bozuk. 2019'da AKP'den ayrılmış, 17 sene, 20 sene AKP'ye hizmet etmiş. Şimdi ayrılmış. Babacan'dan mı, Davutoğlu'ndan mı demokrasi alacağız biz? Dokunulmazlıklara evet diyenlerden mi alacağız? Hangisinden alacağız? 2010 referandumuna evet oyu verdi bunlar. Yargı FETÖ'ye teslim edilirken. 2017 referandumuna da evet oyu verdiler. Bunların içinde bakın bugün Türkiye'de siyaset sahnesinde demokrasi sicili pırıl pırıl olan, tertemiz olan sadece benim.
20 yıldır bu milletin karşısındayım. Buyurun bakın bakalım nerede hata yapmışım? Nerede hata yapmışım? Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyorum. Libya tezkeresinde hükümeti destekliyorum. Mavi Vatan'da destekliyorum. Türkiye'nin Azerbaycan'a yardım etmesini destekliyorum. Az bile yapmış. İHA'ları, SİHA'ları destekliyorum. Ama Erdoğan'ın eğitim politikasını, tarım politikasını, sığınmacı politikasını desteklemiyorum. Erdoğan'ın yargı politikasını desteklemiyorum. Desteklemiyorum bunları. Bir iş doğru yapıldığı zaman doğru diyeceksin, yanlış olduğu zaman yanlış diyeceksin. Çiftçiyi çökertti, bitirdi. Emekli geçinemiyor, gençler umutsuz. Doktorlara çekin gidin demesini desteklemiyorum. Evlatlarım sakın ha gitmeyin. Siz bize lazımsınız, bizi tedavi edeceksiniz. Değerli arkadaşlar, bütçe konuşuluyor. Bütçede Türkiye uçuyor. Oho, refah içindeyiz. Alakası yok halbuki. Alakası yok. Memleket zor durumda. Başörtüsü düzenlemesi. Ya başörtüsü sorununu Türkiye çözmüş. Nereden çıktı bu? Kılıçdaroğlu aklına getirdi. O da gol atma peşinde şimdi. Peki anayasa değişikliği yapıyorsunuz da o anayasa değişikliğinde 6 yaşında kız çocuklarına 29 yaşında adamların nikah kıymasını engelleyecek bir madde niye koymuyorsunuz? Niye koymuyorsunuz? 2 yıl önce şikayet etmiş mağdur. 2 yıldır bakanlık saklamış. 6 yaşında çocuğa dini nikah kıyıyorlar ya, sapıklara bakın siz. Bunu söylediğimde de bazı gazeteler Muharrem İnce dini nikaha savaş açtı diyor. Ahlaksız bunlar. Ahlaksız. Dini nikaha savaş açtığım falan yok. Yetişkin birisi dini nikah kıyıyormuş. Bana ne? İster kıyar ister kıymaz. Ben çocuktan bahsediyorum. Çocuktan. 6 yaşındaki çocuktan. O nikahı kıyan imam. O nikaha şahitlik edenler. Ana, baba, komşu. Bunu görmezden gelen polis. Buna sahte rapor veren doktor. Davayı açmayan savcı. Hepsini hapse tıkmak lazım bunları. Alayını hapse tıkmak lazım. Değerli arkadaşlar, asgari ücret tartışıyoruz. Memleket Partisi olarak asgari ücret teklifimiz 10 bin lira. Yetmez ama 10 bin lira. Fakat unutulan bir kesim var burada, emekliler. Onlar asgari ücretin çok çok altında hayatlarını çok zor devam ettiriyorlar. Asgari Ücret kadar emeklileri de tartışmamız gerektiğini söylüyorum. Hep
Memleket Partisi'yle çiçekler açacak. Söz analara, söz çocuklara, söz memleketimin o kutsal toprağına. Bu düzen yıkılacak, umut fışkıracak. Memleket Partisi'yle çiçekler.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz Muharrem Bey. Başarılar diliyoruz. Biz sola oy veren insanlar değiliz ama sizi seviyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sizin hakkınızın verildiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben defalarca sosyal paylaşım gruplarında sizi de paylaştım.
Çok teşekkür ederim.
Söylediklerinizin doğru olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ama altını çizerek belirtiyorum.
Sağ olun.
Sola oy veren bir insan değilim. Sizin de başarılı olmanızı umuyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ne sağdan ne soldan Atatürk'ün yolundan.
Layıksınız. Eyvallah.